Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bu sizlerle beraber yepyeni bir Yogbox bölümüyle daha sizlerleyiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam etmeyeceğiz çünkü ben video dışındayken e, bayağı bir şey yaptım aslında. Yani hiçbir şey yapın denmez. Çünkü hmm, gördüğünüz gibi etrafı bayağı bir temizledim. Yani gerçekten çok manyak bir şekilde temizledim. E, dümdüz bir alan elde ettim. Şu üst tarafta arkadaşlar çatı yaptım biraz daha güzel dursun diye. Çok güzel durmadı. Yapabildiğim kadar bir şeyler yaptım. Ee, olan kumral, kumlardan biraz cam yaptım. Şöyle etrafın her yerini kapladım. Ana, şurası kalmış, cam var mıydı daha ya? Eşyaları arkadaşlar, oradaki chest'teki eşyaları e, eve taşıdım. Evi güzelleştirmeye çalıştım biraz daha. E, bu bölüm yani anlayacağınız sadece köyü oluşturmak kaldı. Amacım da oydu zaten. Köyü oluşturacaktım. Bu bölüm köyle artık giriş yapıyoruz. Köyümüzü bu bölüm kuracağız arkadaşlar. Hı, tamamdır. Şimdi şu eşyalarımı ben bir alayım. Kılıcım gel. Ee, bir tane kazma gelsin. Bir tane balta gelsin. Bir tane de kürek gelsin. Daha da fazla bir şeye ihtiyacımız yok diyecektim. Asıl benim şu güzel olan şeyler vardı ya. Heh, şunlar. Onlar gelsin ya. Ne yapacağız biz diğerlerini, boş verin. Ya gerçi ya da neyse gidin hadi biz şu normallerden alalım. Normalden şaşmamak lazım. Ee, yemek neredeydi bizim pişmiş yemeğimiz? Burada. Aslında biraz şey yapabiliriz. Kömür al. Ee, yemekler nerede? Şunları da al. Şunu koy. on altı mıydı? Hı. Koy dur. altmış dört, on altı, on altı, dur lan. Heh. on altı, altmış dört, on altı, on altı, altmış dört, altmış dört, on altı, altmış dört, on altı. Şundan kömürü al. Bunu da şöyle gönderelim. Bayağı bir pişmiş yemeğimiz olsun. Hiç uğraşmayalım sonradan pişirmeye falan filan, hiç uğraşmayalım. Şunu sen gel lan böyle. Heh, şimdi ne yapıyoruz? İlk başta bu ilkte bize lazım olacak eşyalara bakacağız. Anam burnum kaşınıyor. Bir tane bize bir kitapçık vermesi lazım. O oyunun ilk başladığında o kitap hala duruyor mu? Ee, arkadaşlar bu videoda burnum falan kaşınabilir. Yani böyle bayağı bir oynayabilirim çünkü e, bu aralar biliyorsunuz polenler çıkmaya başladı. Polenlerde benim alerjim var maalesef. E, gözü, göz ve burnum kaşınıyor o yüzden. E, hapşurma da olabilir. Alerjim var benim polenlere. Bu yüzden yani zor bir zaman. <laughs> Konuşmam da bazen değişebilir yani, kaşındığı için böyle ay, tipten tipe girerim şimdi <laughs> kamerada. Yalnız ben e, o kitabı atmışım sanırım ya. O kitap yok değil mi? Siz gördünüz mü bilmiyorum ama ben göremedim sanki. O kitap hangisiydi ki? Bunlar zaten boş olması lazım. Hmm. Şimdi o zaman o kitabı burada bulabilir miyiz sizce? Ben bilmiyorum ama bulabilir miyiz? Şöyle bir bakınayım yine de. Oyun ilk başında veriyordu. Sanırım ben onu kaybettim. altmış da olabilirim. Hiçbir fikrim yok. Hatırlamıyorum çünkü gerçekten. Ee, şunların nasıl yapıldığına da şey yapamıyoruz ki ya. Nasıl yapsak? O kitap lazım bize. Vallahi o kitabı bulmamız lazım bizim. O kitabı nasıl bulacağız? Acaba acaba nasıl bulacağız? Acaba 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 nasıl bulacağız acaba? Yok mudur ya burada? Vardır ya. Hadi vardır vardır, buluruz hadi. Oo, şöyle göz geçir. Hızlıca göz geçirmeye çalışacağım her katı. Lazım gerçekten bize, harbiden harbiden lazım yani. Ne yapalım? Ha ben nasıl kaybederim onu ya? Belki de bilerek fark et attım yani, hiç hatırlamıyorum ya. Öf, hadi bulak ne olur ne olur bulak ya, ne olur bulak ya. <laughs> Yok ya, yok ya. Ya nasıl olmaz ya? Burada falan da mı yok ya? Hiç mi? Bir daha bir göz atayım belki. Kaçırmışımdır gözümden ama yok. Yok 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 yok. E nasıl yapacağız? Ee, o zaman bildiğim bildiğime göre yapacağım. Şimdi bize sen lazımsın. Craft'ı ben oradaydı. Buraya getirmemiş miyim? Neyse odun alıver ya şuradan. Hı. Gel. Şuraya koyuver. Gel bakayım buraya. Senden kağıt yapmamız lazım. Hı. Şimdi bundan da böyle koyarak güzel bir town hall yapıyoruz. Şimdi bize bu yıldır için kapı lazım. Kapı mıydı ya? Emin değilim. Vallahi emin değilim. Şöyle bir şey yapalım da. Biraz bir çubuğa ihtiyacımız olacak. Çubuk yapalım. Şöyle tamam. Ee, şimdi. Kapı mıydı? Emin değilim ya o builder için. Sanırım kapıydı ama ya.
Evet evet aynen öyleymiş. Şimdi başka neyi var? Şu kazmacı falan filan, madenci falan, onları yapacağız. Ama meşaleye ihtiyacım var benim. Şu evleri halletmek için. Ee, heh, meşale varmış. Hop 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 biri bip bip. Bu muydu ya? Emin değilim. Ben şimdi geçenki e, eski serimizde öyle bir hata yapmıştık. Aa, town hall olmadan bunları koyamıyoruz. Tamam, onu şunu koyalım şöyle. Evimizden şöyle biraz uzak olsun. Şöyle koyayım. Tamam. Ee, bunları da şöyle bir maaşlarını arttırayım. Daha çok para gelsin bize. Anam eli. Hop. elli mi yapsak bunu? Bunu da yetmiş yapalım. Anam elimi artıyorlar ya. Hmm, başka bu ne? Dur anam. yetmiş. Bunu da yüz yap. Basılı tutunca olmuyor muydu ya? Keşke basılı tutunca olsa. Gerçekten gözlerim falan da kaşınıyor. Hmm. Şu polenler bir geçse daha adam akıllı çıkmadan bile böyleyim yani. Bayağı bir zorlayacak bunlar beni. Bilgisayara, o yüzden bilgisayar ekrana bakarken de o yüzden gözüm kaşınıyor çünkü zaten polenler yüzünden kaşınıyor. Bir de bilgisayara bakınca daha da katlanıyor. Kötü oluyor gerçekten. Buna yüz yirmi yapalım ya. Abi bu ne ya? Dur. yüz yirmi. Bu elli miydi ya? Çok mu elli? Hiç fikrim yok ama. Vallahi hiç fikrim yok. Çok çok mu ki ya? Bir dakika ya. Bunlar ne? Allah Allah, ben bir şeyleri yanlış yaptım ama. Bu yüz yirmi, oo, o yirmi idi lan. Aynen o yüz yirmi. Abi. yirmilik şeyi yüz yirmi yapmışım. İndir ya. Üf. İndir indir indir. Köy temellerinde artmış olduk. Hı. Tamam mıdır? Tamam, şimdi bunlar gele kalsın. Öl lan. Öl la. Öl la. Ana öl la. O ölmedi ya. Adam iyi zorladı ha. Direndi. Şimdi bize bir tane madenci lazım.
Bunun için de kazma lazım. Bir tane de ee, çapa lazım. Bir tarımcı yapalım. Yani tarlacı mı, farmer mıdır? Neyse artık. <laughs> Ondan yaparız. Başka aslında ona fazla ihtiyaç yok ama olsun, yapalım biz yine de. Başka ne vardı? Başka ne vardı? Başka ne vardı? Başka ne vardı ya? Vallahi unuttum ha. Builder yaptık. Onu yaptık. Kazmacıyı yaptık. Başka e, oduncuyu da acelesi yok diye düşünüyorum ben oduncunun. Acaba ne yapsak ya? Ben bilemedim. Şu an hiç fikrim yok cidden. Harbiden harbiden. Hiçbir fikrim bulunmamakta. Daha niye doğmadılar? Daha niye doğmadığını kimse? Hadi bir kişi de olsun. Yeni ilk köylümüz kim olacak? İlk köylü kim olacak? Hadi. Yok, doğmamakta kararlı. Abi siz niye zor ölüyorsunuz lan? Abi vura, vuramıyor. Vuramıyor. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Hı. Şurası var, şurası var, şurası var. Oraları da fethederiz. Güzel olur. Güzel, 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 güzel. Gir bir yat. Yalnız ben evi ışıklandırmamışım ha. Yani dur, envanterimde varken bir ışıklandırma yapalım. Hop hop. Şunun hizasında hop. Tamam mıdır? Aha vallahi doğmuş. John, John Williams. Vay adam King ya. Bizim ilk şeyimiz oldu ya. İlk köylümüz bizim benim. Bu yatak dolu. Çünkü ben yatıyorum. Hiçbir şey bilmiyorsunuz ya. Aha. Karda doğdu. Karı. Şimdi dayı. Gel bakayım. Şimdi evler ne tarafa doğru olsun? Evler şuradan başlasın ya. Bu ev oldu mu şimdi? Bakayım şey olacak mı? Bu ev miydi? Tam hatırlamıyorum. Bakalım ev miymiş, anlayacağız şu an. Ne oldu lan? Ne oldu şu an sana?
Nereye gidiyorsun? Dayı nereye gidiyorsun? Geri zekalı. John, ey yavrum. Aa, bu da oraya gidiyor. Bunlar sanırım aldı ya o evi. Where are you? How, how are you diyormuş lan. Where are you nedir? Oh. Şimdi durun. Hop, değil. Heh tamam. Bu ikisi bu eve gelmiş. Tamam. Şimdi karı koca mı oldunuz lan siz? Karı koca. Sen ne arıyorsun karı oralarda? Gel oğlum buraya. Şimdi bakın. Bak ya abi. Nasıl bir gerizekalısın sen? Sana diyorum sana. Şşş. Alo. Gidiyor ya. Karısı ayrı bir deli, bu ayrı bir deli vallahi billahi ya. Aha, yeni bir çiftimiz daha gelmiş. Çifte kumrular size. Şimdi durun. Biraz daha ev yapmak lazım. Hop. Yap yap yap. Anam. Ha. Bakayım hop. dokuz tane oldu da bu fazla mı oldu? Hiç fikrim yok. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Şimdi on beş Aralık yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tam şuraya. Ee, şöyle yapalım. Ha, hizamızı bozmayalım. Şimdi şöyle üç tane şu anlık yeter mi bilmiyorum. Ha, üç tane dursun mu şu an? Ya da durun bir on beşte şuraya yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hı. Buraları da temizleseymişim keşke ya. Şöyle git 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 git. Şu kaleyi de indiririz zaten. Ee, üstteki büyük öküzü indirirsek yavaş yavaş kırılır. Kırılan kalan yerleri de şu bizim hani değişik kazma var ya, patlatıyor patlatıyor. Onunla hallederiz. on numara beş yıldız olur. Bayağı temiz güzel bir köyümüz olacak ya.
Hı. Şimdi güzel köylüler doldu. Köyler çikiz, köyler adam, köyler king. Şimdi builder. Yavru kuş. Gel bakayım builder. Sen şuraya yerleş baba diyeceğim ki sen buraya yerleşme baba. Sen oraya yerleşip ne yapacaksın? Sen nereye yerleş biliyor musun? Sen aha da buraya yerleş. Gel yerleş buraya. Ama çok mu arası olur onlarla? Gel gel sen şuraya yerleş.
I ho.
Eve hem yakın ol sen. Gel sen benim eve yakın ol gel. Ay gözüm kaşındı. Gel neredesin? Hanginiz oluyor? Evet. İlk çalışanımız kim olacak? İlk şanslı kişi kim? Bizi arayın. Lan ne diyorum ben? Öl lan. Aha şu gidiyor şu. Oha! Şerefsiz. Ş lan! Lan! Ana! Şerefsize bak lan. Helala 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 ley ley ley. Helala helala helala. La la bir. Aa da çarp sen.
I
Not good enough.
Hanginiz oldu?
serve with pleasure.
Hanginiz oldu bu yıldır? Şşş. Hey. Sen mi olacaksın? Gel. Gel.
I ho.
John Williams gel. How are you? How are you? Gel gel. Gel. Gel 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 gel. Oldun mu? Niye ölmüyorsun lan? Oğlum niye ölmüyorsun? Oğlum olmuyorlar la. Ah bir tanesi aha şu geliyor. Hadi o olacak, o olacak. Gelip bakıp gö gösterip vermiyorlar la. Şerefsizlere bak hele. Gel. Hello hello. Lan. Lan niye seçmiyor? Ay bunlar niye kabul etmiyor? Buradan bir sorun var. Ha, bunlar happy. Happy happy happy. Heh, oldun mu? Oldun mu? Ol hadi. Oldu be. Kimsin sen? Şöyle bir geri zekalı adam, daha demin niye olmuyordun? Neyse vurmayacağım sana. Gel şöyle ittireyim seni. Düşme. Heh, tamam. Gel şöyle. Ölecek lan şimdi. Ne istiyorsun sen lan? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ha sen kazma falan lazım değil mi sana? Bak hele. Yok lan buna balta mı lazımdı? Ne, ne lazımdı? Şşt. Lan. Karı. Oo, yatağa. Oha. Oo, yatağa geliyor. Bizim evimize geliyor. O, la manyak mısınız lan siz? Sen ne arıyorsun orada? Allah Allah.
I serve with pleasure.
Good enough, eh?
Bana mı dedin canım? Bana mı dedin? Ne dedin? Hello hello. Ne dedi? Ne diyorsun bana? Geri zekalı karı. Anam.
Kusura bakmayın ha. Hemen öleceğim. Şimdi. Abi kafam karıştı ya. Vallahi kafam karıştı. Şu adama biz neler vereceğiz? Kazma vermeyeceğiz ona. Biz balta vereceğiz galiba. Balta mı veriyorduk? Ne yapıyorduk ona biz? Şuradan alın, şu odunlardan vereyim hadi sana ben. Başka taş vereyim ben sana. Taş. Aa, al kum vereyim azıcık. Aa, şu şunları alayım. Biraz da taş pişireyim sana ben.
I serve with pleasure.
Not good enough, eh?
Çünkü taş bunlar herhalde pişmiş taş da istiyordu. Bak hadi gene iyisin. Hadi gene iyisin. İyisin iyisin. Bak meşaleden vereyim. Meşale de verecektik galiba. Kum verdim bak. Başka ne istiyorsun? Aa, şu, onu vermedi. O, o bari bende kalsın. Donuma kadar aldınız, o bari bende kalsın. Heh. Sen gel şimdi.
Not good enough, eh?
I get to build it again?
Şunu yap, tamam mı?
More gold.
Şöyle ana binamızı bir gel yap sen. Build house. Gel bakayım. Gel buraya. Gel gel. Gel oğlum. Johnny. Johnny. Tut oğlum. Gel. Gel. Johnny. Aferin Johnny. Johnny. Gel. Aferin yavruma. Aferin. Good boy. Good boy. Good boy. Aferin Johnny'ye. Aferin. Aferin. Aferin yavrum. Ah, tut oğlum. Aferin. Tut. Anam ne oluyor lan? Hasta bir Allah'ım yarabbim. Ha, tut. Johnny, Johnny hediyem olsun. Johnny tut oğlum. Charles Wilson. Oğlum siz akraba evliliği misiniz la? Hepiniz birbirinize benziyorsunuz. Bu ne oğlum? Geber geber at geber. Sen de geber at geber. Ley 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 ley. Heh. Şimdi bu adam orayı yapacak. Yapıyordu hatta. Onu aha dur. Şimdi burayı yapacak.
To build it again?
Fakat bunlar buraya çok yakın olur mu? Olmaz ya. Olmaz olmaz. Bunları yapsın sonra da. Build house.
Not good enough, eh?
I get to build it again?
Gel burayı da yap yavruş. <laughs> Tamam, sen orayı yapacaksın. Nereye gidiyorsun? Eşya mı alacaksın? He? Eşya mı alacaksın bakayım sen? Şimdi bir de şu bizim nerede ta- tarlacı mıdır? Nedir? Neycidir bir şeyci. Onu alayım hemen. Ah, odun kalmamış. Şuradan odun al. Hı. Tamam, bunu koydum. Hop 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 hop. Farmer tamam. Ee, başka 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 başka. Kim neyler vardı? Bunlar abi ne delivery. Delivery delivery delivery. Aa, şu bu kazma, bunu yapmadık lan. En önemlilerinden birisi bu. Hah, bu tamam. Başka Del- delivery boş ver lan, delivery. Delivery şimdi gerek yok. Ee, banka yapacağız. Onun için bir altının ihtiyacımız var. O vardır büyük ihtimal. Hatta o varsa şimdi yapalım diyecektim. Olmaz olur mu lan, sürüsüyle var hem de. Bankamızı yapıp evin bir köşesine koyalım. Tamam. Ne diyor o? Ne, bir şeye mi ihtiyacım var? Nerede o? Ha, buraya gelmiş. Hadi bakayım yavrum. Cam mı aldı çimen? Ne aldı o? Bir şey aldı ama. Neyse. Hayırlısı. Şu bankamızı da nereye koyalım? Yani şuraya koy gitsin. Heh, burada paraları diamond'a falan dönüştürebileceğiz. Tamam, çok güzel. Ee, burada fırın var. Hunter wheel var. Lumber var. Town var. Ee, şunları bir yapalım ya. Hatta yanımıza da bir elmas çapa al. Ee, elmas kürek lazım. Bir de durun. Önce bir yatalım. Bu arada benim sky gözükmüyor harbiden. Niye gözükmüyor? Gözükmüyor değil mi? Aa, gözükmüyor. Allah Allah. Neyse. Ee, ne yapacaktım, ne yapacaktım? Şimdi şu lazım. Bu lazım. Bu lazım. O kadar sanırım. Değil mi? O kadar mı? Meşale lazım bir de. Durun. Şöyle yapayım. Hmm, böyle. Tamam, meşale tamam. Biraz daha çimen var mı? Tohum işte, ne çimeni? Burada var mıdır tohum? Tohumlar var, daha vardı da ben attım sanırım onları ya. Bayağı bir tohum vardı. Tamam, orayı halletsin. Şimdi abi niye bu kadar fare çok var ya? Fare bayağı çok var. Hiç sevmiyorum şu hayvanları. Vurulmuyorlar da küçücükle. Dek gelmiyor. Hı. Karga. Kar la kargayı da ağzını senin. Sen gel la buraya. Kız çekil. Abi vuramadım. Durun lan. Abi vuramıyorum. Abi vuramıyorum, cidden vuramıyorum. Kaçıyor la. Vurdum.
I serve that.
Ya böyle tek atarlar, tek atarlar adamı. Şerefsiz. Şimdi
I did good enough, eh?
Build it again?
ee, madencimizi nereye yapalım? Madencimizi. Madencimiz de burada olsun hadi. Hatta sen build house burayı da yapsın o madencinin yerine. Al, kazma ve kürek verdim. Sen geber. Sen mi oluyorsun lan?
Oldun mu? Hadi al onları. Şu şeyi aldı, meşaleyi. Onları da alacak şimdi. Tamamdır. Hadi bakayım, gidiyor mu? Hadi kolay gelsin sana. Tamamdır, bu da tamam. Şimdi sen de nereye ol? Sen buraya ol. Aşağıya doğru yaparsın ya. Yok, nereye, ne yapsak ki? Ee, bilemedim. Ha, durun şöyle koyayım ya. Al tohum, çapa, kürek. Daha neye ihtiyacım var bilmiyorum. Bu kadar herhalde. Gelsin bunu yeni de yapsın. Çalışsın la. Bu nasıl iş ya? Sen ne bekliyorsun? Ne lazım sana? Taş mı lazım? Gel anam. Gel canım, vereyim canım. İstediğin taş olsun canım. Gel bakayım buraya. Taş istiyorsun değil mi? Yemeğimi ver lan. Koydum. Heh, aldı, tamam, taş istiyormuş aynen. Neyse arkadaşlar, bugün köyün temellerini attık. Bazı şeyleri oluşturduk. Aynı kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çok güzel bir seri olacak yani, bu kaldığımız yerden devam edeceğiz diğer bölümde de. Bu bölüm beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Daha çok Yogbox gelmesini istiyorsanız da like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize bakın. Hoşçakalın, bay bay.